Çocuklar merhaba. Bugünkü videomuzda sizle Türkçe Çalışkan Arı'daki okuma anlama sayfası 175. sayfayı işleyeceğiz. Sizlerden ricam, eğer yapmadıysanız bu sayfayı videoyu dondurun, kendi başınıza çözdükten sonra tekrar videonun başına gelip izleyin çocuklar. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle herkesin kandili mübarek olsun. Umarım bu zor günleri atlatırız çocuklar. Sizlerin dualarınıza çok çok ihtiyacımız var. Ve şimdi dersimize başlıyoruz. Kara gözlü saatim, ak yüzün yüz yuvarlak. Uyanınca erkenden ilk işim sana bakmak. Geç mi kaldım okula, sen olmasan bilemem. Saati benim gibi senden öğrenir annem. Ben daha uykudayken sen çın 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 edersin. Kalk artık yeter uyku. 7'ye geldim dersin. 12'yi çalarken gösterirsin öğleyi. Sanki dersin bize sen işte öğle yemeği. Yarı gece olunca 24'e gelirsin. Bir gün süren yolunu sevinçle bitirirsin. Sonra gene bir deyip başlarsın yeni güne. Durmadan, yorulmadan. İşlersin döne döne. Sana benzerim ben de. Bıkmadan çalışırım. Vaktinde iş yapmaya küçükten alışırım. Evet çocuklar, saat konulu şiirimizi okuduk. Bu şiirimizin şairi de Hasan Ali Yücel'miş. Peki gelelim şimdi şiirimizle ilgili soruları cevaplamaya. Birinci soru. Okuduğunuz şiire uygun bir başlık yazınız. Okuduğunuz şiire uygun bir başlık yazınız. Ne olabilir çocuklar? Ben tik tak saati yazdım. Tik tak saat. Ya da siz çalışkan saat de yazabilirsiniz. Yani kendinizce yazabilirsiniz ama şiire uygun olmak şartıyla. İkinci sorumuz, çocuğun uyandığında yaptığı ilk iş neymiş? Ne işmiş çocuklar? İlk işi saate bakmak değil mi? İlk işim sana bakmak diyor. Saate bakmak. Saat ne zaman çın çın edermiş? Uykudayken değil mi? Uykudayken çın çın edermiş. Uykudayken.
Yarı gece olduğunda saat kaçı gösterilmiş peki? 24 değil mi? 24'ü gösterilmiş. 24. Beşinci sorumuz, saat bir gün süren yolunu nasıl bitirirmiş? Nasıl, ne yazıyor şiirde? Sevinçle bitirdiğini söylüyor değil mi? Sevinçle bitirirmiş. Altıncı sorumuz, çocuk saati hangi yönden benziyormuş? Bıkmadan çalışmasıyla değil mi? Bıkmadan çalışmasıyla benzermiş. Bıkmadan çalışmasıyla. Evet çocuklar, 175. sayfamızı tamamladık. Şimdi geçelim 176. sayfamıza. Hemen. Okuduğunuz şiirin şairi kimdi? Kimdi çocuklar? Hasan Ali Yücel. Evet, Hasan Ali Yücel'di. Okuduğunuz şiir kaç kıtadan oluşur? Hemen bir bakalım. Bakalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kıtadan oluşuyor değil mi çocuklar? Kıta neydi? 4 dizeden oluşan 4 dizeden oluşurdu değil mi bir kıta? Burada 7 tane kıtamız mevcut. 7 kıta. Okuduğunuz şiirin her kıtasında kaç dize vardır? Demin söyledim. 4 dize var değil mi çocuklar? 4 dize var. 4 satır var yani. Okuduğunuz şiirin konusu nedir? Saatin işleyişi dedim ben. Saatin işleyişi. Şimdi geçtik çocuklar hemen diğer etkinliğimize. Aşağıda gördüğünüz şiirin dizelerinde geçen eş sesli kelimeler renkli yazılmıştır. Bu kelimelerin hangi anlamıyla kullanıldığını numaralandırarak eşleştiriniz. Şimdi çocuklar, eş sesli kelime ne demek? Eş sesli. Eş sesli kelime. Hemen ben şuraya yazmak istiyorum. Eş sesli kelime. Hemen keçeli kalemimizi alalım. Eş sesli kelime. Bir kere daha üstünden geçelim. Eş sesli nedir çocuklar? Eş sesli kelime yazılışları aynı, yazılışları aynı, okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelerdir. Her kelime eş sesli midir çocuklar? Hayır. Her kelime eş sesli yani sesteş değildir çocuklar. Şimdi örnek verelim bakalım. Örnek verelim. Ben diyorum ki kır kelimesi. Kır kelimesi. Kır. Bir kırmak anlamı var. Bir de buna da değişik renkle yazalım. Bir de yeşil alan anlamında olan değil mi? Kır var. Ne diyoruz mesela? Kır düğünü yaptık. İşte kırda top oynadım gibi. Başka kelime verelim. Ne olabilir? Örnek olarak dik. Bakın dik kelimesi. Bir 90 derece olan dik. Yani bildiğimiz dik var. Dik kelimesi. Bakın bir de ne var? Dikmek eylemi var. Dikmek eylemi. Başka ne olabilir çocuklar? Başka yüz kelimesini herkes biliyor değil mi? Yüz kelimesi bir yüzümüz olan kelime var. Bir yüzmek var, bir de sayı olan yüz var. Şimdi ben burada başka bir kelime daha söylemek istiyorum size. Kara. Kara kelimesi. Kara kelimesi. Bir bulunduğumuz yer anlamında, yani kara, karada yaşıyoruz değil mi? Bulunduğumuz yer anlamında kara. Bir de siyah renk anlamında var çocuklar. Siyah renk anlamında. Bakın aynı şekilde ben buna bir değinmek istedim çocuklar. Çünkü önemli bir konu eş sesli. Karıştırmıyorsunuz. Yazılışları aynı, okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelerdir. Ak kelimesi aynı şekilde ak. Bir akmak var. Bir de beyaz renk anlamı var değil mi? Ak renk, ak renginde işte saçları vardı. Ak sakalları vardı gibi. Başka ne olabilir çocuklar?
Başka yol kelimesi. Bir gittiğimiz, kullandığımız yol, yani yol anlamında. Bir de yolun başka bir anlamı ne var? Yolmak. Yolmak anlamı var. Yani ne diyorum mesela? Yaprakları yoldum mesela. Örnek olarak. Yani bu ve bunun gibi kelimeler çocuklar eş sesli kelimeler. Bakın aslında yazılışları aynı, okunuşları da aynı ama anlamları nasıl? Farklı olan kelimeler değil mi? Yazılışları farklı, anlamları farklı. Yani yazılışları aynı, çok özür dilerim. Yazılışları aynı, okunuşları aynı, anlamları farklı. Yazılışları ve okunuşları tıpatıp aynı, hatta aynı kelime ama anlamları farklı olan kelimeler. Şimdi bunu kısaca bir hatırladığımıza göre hemen geçiyoruz diğer etkinliğimize. Eş sesli kelimeler. Şimdi eş sesli kelimeler ne diyoruz? Hangi anlamıyla kullanıldığını numaralandırarak eşleştiriniz. Bakın çocuklar, bunu anlayabilmemiz için tek başına kelime yeterli değil. Cümledeki kazandığı anlama bakmam lazım. Onun için de cümleyi iyi bir şekilde okumam lazım. Kara gözlü saatim. Kara gözlü saatim. Burada hangi anlamda? Siyah renk anlamında değil mi? Bakın siyah renk anlamında kullanılmış. Geç mi kaldım okula? Geç mi kaldım okula? Bakıyorum belirli bir zamandan sonra olan geç kalmak. 12'yi çalarken vurarak veya sürterek ses çıkarmak anlamında 4 numara. Bir gün süren yolunu, yol anlamında, yürümeye uygun yer anlamında. Sana benzerim ben de. Sana benzerim ben de kişi belirten kelime anlamında. Kişi belirten kelime anlamında kullanılmıştır. Evet. Siz de doğrularınızı yanlışlarınızı kontrol ettiğinize göre hemen geçelim son etkinliğimize. Saate uygun olanları yazınız. Buradaki kelimeler verilmiş parçaya göre saate uygun olan ya da saat kelimesine uygun olan özellikleri eşleştirelim. Şimdi kırık saat diyebilirim. Kırık saat. Saatimiz kırılmış olabilir. Yuvarlak saat diyebilirim.
Yuvarlak saat. Bozuk saat diyebilirim. Bozuk saat. Daha sonra kare saat diyebilirim. Kare saat. Sonra çalışkan saat diyebiliriz. Yani parçada geçen özelliğe göre de yazdım. Evet. Bu kadar çocuklar. Saate uygun olan özellikleri de yazdığımıza göre şimdilik bu dersimizin sonuna geldik. Kendinize çok dikkat edin. Videoları dikkatli bir şekilde dinleyin. Anlamadığınız yerleri geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar.